Şimdi o Atsız Mecmua'da daha ilk sayılarında Atsız Atatürk'ten olağanüstü bir efendim Türklerin olağanüstü bir önderi olarak bahseder. Yani Atatürk'ü çok yüceltir Atsız Mecmua'daki yazılarında. Türk İstiklal Savaşı'nı efendim Batı'nın bir takım iktisadi ve içtimai, yani onun tabirlerini kullanıyorum, o zamanki tabirleri, iktisadi, ekonomik ve sosyal teorilerini Türk İstiklal Savaşı'nın alt üst ettiğini anlatır. Yani İstiklal Savaşı öyle bir savaştır ki yani maddeyi öne çıkaran ideolojiler efendim İstiklal Savaşı'nın aldığı netice sonunda bu ideolojiler yerle bir olmuştur da. Çok güzeldir o Atsız Mecmua'daki bu yazılar, mutlaka okunmalı. Ve dediğim gibi Atatürk'ü yüceltir. 1933 yılında çıkardığı Çanakkale'ye Yürüyüş kitabı var. Küçük bir kitap. Şimdi Ötüken Neşriyat'tan o da yeniden çıktı. 12 genç Çanakkale'ye gidiyorlar. Çanakkale şehitlerini anmak üzere. Şimdi daha çok anılıyor. O zaman anılmıyordu. Buna bir tepki olarak gençler gidiyor oraya. Ve orada efendim Gelibolu'da bir köyde bir ilk okulda Atatürk'ün resmini görünce sevincini dile getiriyor bu kitapta. Yani Atatürk'ü görünce efendim demek ki önderimiz köylere kadar böylece geldi diye sevincini dile getiriyor. 1934 yılında Orhun dergisini çıkarıyor. O da aylık dergi. 9 sayı çıktı. O zaman Edirne'de Atsız, edebiyat öğretmeni Edirne'de. Bu Orhun dergisinde Maarif Vekaleti tarafından, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı diyoruz, o zamanki adıyla Maarif Vekaleti tarafından çıkarılan ortak tarih dersini, efendim tarih kitabını, yani liseler için çıkarılmış olan tarih kitabını eleştiren sert yazılar yazıyor. Zaten Atsız yazılar yazıyor derken sert kelimesini kullanmak belki de zaittir. <laughs> Mutlaka efendim sert bir üslupla yazıyor. Efendim şimdi bu tarih kitabını, liseler için bu tarih kitabını o zamanın belli başlı efendim tarih öğretmenleri veya tarihle efendim uğraşan insanları çıkarmışlar. Bir heyet halinde başında Yusuf Akçura'nın olduğu, içinde o zamanki fakat bugünkü kadar yetişmiş uzman tarihçimiz yok. Bugünkü kadar uzman tarihçimiz yok. Ve o tarihler gerçekten de Atatürk'ün çıkarttırdığı efendim ve liselerde okutulan o tarih kitapları bugün için liselere çok ağır gelebilecek o tarih kitapları Türkçü bir ruhla yazılmıştır. Ama Atsız aynı zamanda doğrucu bir insandır. Yani yanlış üzerine idealin kurulmasını, ülkünün yanlış üzerine kurulmasını kabul etmez. Ülkü doğru üzerine kurulmalıdır. Dolayısıyla bu tarih kitaplarında yanlışlar varsa onu da belirtmelidir. Onları da belirtmiştir. Her şeyden önce Atsız'ın kendisine ait bir tarih görüşü var. Türk tarihine bakış görüşü var. Türk tarihindeki bütün hanedanları devamlı tek bir devletin çeşitli hanedanları olarak görür. Bu açıdan eleştiriyor ve başka bazı somut yanlışları eleştiriyor. Ama çok sert bu eleştiriler. Atsız'ın bu eleştirilerine karşı Atatürk, o zamanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri veya bazı başka kimseler efendim Atatürk'e dil uzatıyor diye yahut Atatürk'ün devrimlerine dil uzatıyor diye, devrimlere falan dil uzatıldığı yok bu yazılarda. Sadece o tarih kitabındaki yanlışlar tenkit ediliyor. Atsız'a hakarete varan yazılar yazıyorlar. Bunlardan biri Fahriye ablanın şairi kimdi hatırlayacaksınız. Çok genç o zaman. Meşhur Fahriye Ahmet Muhip Dıranas mesela Atsız'a hakarete varan efendim çok sert bir yazı yazıyor.
Ahmet Muhip Dıranas hocam.
Mahkemelik oluyorlar ve Ahmet Muhip bu dava sonunda ceza alıyor. Yani gerçekten hakaret ediyor Atsız'a. Ben hepsini okudum onları. Efendim onlar efendim işi Atatürk'e ve Atatürk devrimlerine saldırı olarak göstermek istiyorlar. Öyle bir şey yok. Ama bu tesirini gösteriyor. Hükümet katlarında 34 yılındaki bu tartışmalar tesirini gösteriyor ve Atatürk öğretmenlik, affedersiniz, Nihal Atsız öğretmenlikten alınıyor. 1934 yılında öğretmenlikten alınıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yapamıyor. O tarihte ancak Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı bir Gedikli okulunda kendisine öğretmenlik veriliyor. O da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değil. Aşağı yukarı 1939'a kadar böyle. Ve Atsız yani bir bakıma 34'ten 39'a kadar susturulmuş oluyor. Susturulmuş oluyor.